Annem evde yok ve siz görevlerinizi yapmaktan acizsiniz ha? Farkındasın değil mi Kokila? Yıllardır süregelen bir adet, bir aile geleneği bozuldu.
Bu korkunç hatayı yapan ben değilim. Hiçbir zaman da bu hataya düşmeyeceğim.
O zaman nedir bu olanlar Kokila? Buna verecek bir cevabın var mı?
Madem bu işi yapan suçunu itiraf etmeyecek, o zaman onu ben ortaya çıkarır suçunu itiraf ettiririm. Ellerinizi kağıtların üzerine bastırıp el izlerinizi bırakın. Gel buraya.
Masum yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.